Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Öğrenci misin? Okulun iyi geçmiştir ilk günlerin. Ben ilk günü çekiyorum da bunu öyle diyelim hani <laughs> o yüzden. Çünkü bunu tam gününde yayınlamayacağım muhtemelen. Umarım okulun iyi geçmiştir ilk günün, ilk günlerin ya da artık ne bileyim üniversite öğrencisiysen umarım güzel geçecektir ilerleyen zamanlarda, günlerin iyi geçiyordur. Ya da genel olarak hepiniz umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim sorduğunuz için. Arkadaşlar, normalde böyle bir video planım yoktu. Baya böyle içeriklerimi yaptım. Böyle tam akşam üzeri zaten. Şu an inanılmaz güzel bir akşam güneşine doğru geçiş yapmaktayız. Çok güzel burası. Böyle uzandım. Çünkü şey var ya, bu emek o kadar güzel bir şey ki. Bir şeyle bir şey emek verip ondan sonra böyle keyifle o yatıyorsunuz ya, böyle şey ah falan yapıyorsun ya, böyle bir kuruluyorsun, bir işte bir şeyler içiyorsun falan, böyle güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor. Video içeriği yaptıktan sonra böyle keyif alır şekilde tam uzandım. Birazcık hadi elime de alayım telefon dedim, bir bakayım dedim. O video yaptığım sırada bir şeyler olmuş mu falan diye, bu olmuş. Triple H Twitter'dan ve bunu muhtemelen başka yerlerde de Facebook falan da yazmıştır herhalde. Twitter'da şöyle bir şey var arkadaşlar. Triple H diyor ki WWE Castle, yani Clash at the Castle hashtag olarak bunu yazıyor. Was a massive success for WWE across all lines of business and the WWE Universe in the United Kingdom. The next question is, where should we go next? Hemen size bunu çevireyim. Beklediğimizin işte ötesinde çok güzel, massive bir, çok böyle devasa bir başarı yakaladı Clash at the Castle. WWE işte özellikle inanılmaz bir şeydi. United Kingdom'daki bu show diyor. Şimdi peki neler olmuş, bunu size hemen çevireceğim. Clash at the Castle makes history. Clash at the Castle tarih yazdı. Viewership, izlenme. Number one international premium live event in WWE history. WWE tarihindeki bir numaralı en çok izlenen international, yani uluslararası da Amerika dışında yapılmış pay-per-view olmuş, haberiniz olsun, bu bir. Ha, şunu da söyleyeceğim hemen. Twitter'a girdim, bunun altında hemen yorumlar var. Böyle bazı arkadaşlar <laughs> ya öyle bir şey var. Nedense insanlar hani güreşçinin fanboy oluyor, bilmem ne oluyor da şirketin olma yani. Çok garip geliyor bana. Bir arkadaş gelmiş mesela, şeyi de yazsanız yazmış yabancı dille. İngiliz. İngiliz değil, Amerikalı. İngilizce yazmış. İşte demiş ki işte niye Premium Live Event buy rate'lerini yazmıyorsunuz, paylaşmıyorsunuz? Premium işte pay-per-view satışlarını işte All Out 2022 135 ile 140 bin arasında sattığı tahmin ediliyormuş. 100, 130, hadi 140 bin satmış diyelim. Şey WWE 8 bin satmış, Dave Meltzer açıkladı diye. Arkadaşlar, ben böyle bazen gerçekten böyle hani bazı insanların IQ seviyesinin ya çok düşük olduğunu düşünüyorum ya olmadığını düşünüyorum. Hani garip bir yaşamda herhalde böyle şey, hani fotosentez falan yapıyorlar herhalde.
Yani ya da bazı haberleri hiç takip etmediklerini biliyorum. Arkadaşlar, WWE sadece hani eskisi gibi parasını ver bunu izle ya da WWE Network üzerinden yayınlamıyor ki. Peacock'la inanılmaz bir anlaşması var. Disney Plus hatta birazcık da şey tarafında, Asya tarafında anlaşmaları var ki yanılmıyorsam Arabistan'da da falan bir şeyler vardı. Tam bilmiyorum şu an. Ya adamlar sadece şey yapmıyor ki, WWE Network üzerinden satıyoruz biz bilmem ne falan yapmıyor ki yani. Bununla bunu karşılaştırmak çok saçma yani. Bu kadar ya bu güzel bir şey yani. Bu güreş açısından güzel bir şey. Adam şey WWE yaptıysa dur boklayayım bunu. Abi ne gerek var oğlum? Güreş açısından çok güzel bir şey yani. Avrupa'da da bir güreş organizasyonu izliyorsun ve WWE mis gibi pay-per-view izliyorsun yani. Yok böyle düşünmek yerine başka şeyler. Garip geliyor bana. 2. Social. #WWECastle trendlerde bir numaraya yerleşmiş şey sırasında işte Clash at the Castle sırasında. Crowd. Largest European Gate ever. Bunun tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum ama muhtemelen işte Avrupalı böyle bir topluluk şey olarak falan herhalde böyle toplandıkları en yüksek şey diyor ama tam net bir şey çeviremedim o gate'i ne anlama getirmiş. Gate normalde biliyorsun bir kapıdır falandır da hani ne olarak tam demişler çünkü bundan daha çok kişinin toplandığı etkinlikler vardır. Hani öyle var zaten yani maçlar falan. O yüzden neyse, şu an geçelim. Fan reaction. Highest rated international premium live event in WWE history. Hayran seyirci reaksiyonu olarak da diyor. En yüksek ratelenen International Premium Live Event olmuş. Benim yüzüm niye böyle lan? Allah Allah, bu saatte çektiğim için herhalde. Neyse. Güzel ve press conference highest ne diyor? Views on YouTube of any non-pre-show. Pre-show dışında diyor en çok YouTube'da falan diyor izlenen falan diyor. Sonuç olarak arkadaşlar best selling non-WrestleMania event. Bu çok büyük bir şey bu arada. Merch, merchandise yani şeyler, ürünler. Ürün olarak da best selling non-WrestleMania event. WrestleMania dışında en çok satış yapılmış event de bu olmuş abi. Show'da bu olmuş. Yani totale baktığınız zaman WWE Triple H inanılmaz memnun Clash at the Castle'dan. Birincisi neden memnun olabilir? Avrupa'da her zaman yapılmıyor show. Ve show dediğimizde bir pay-per-view. Pay-per-view'in yapılması çok önemli bir şey. Premium Live Event işte hani ne boksa işte hani. O anladınız yani. <laughs> Onu diyeceğinizi biliyorum şimdi. Ve oradaki insanlar aç. Avrupa'da aslında çok iyi bir kitle var güreş konusunda. Şey değil tabii, Amerika kadar çok sayı olarak çok olmayabilir ama Avrupa'da mesela bir ülke değil. Bu 2, 3, 4, 5 bir sürü hani İngiltere'si var. Atıyorum United Kingdom ya da total olarak düşünürsek işte Fransa'sı var, Almanya'sı var. Ne bileyim yani Avrupa'da gerçekten bu güreşi izleyen kişi sayısı fazla.
Hepsini baktığınız zaman. Ve böyle bir event olduğu zaman da bu insanlar tabii ki daha kolay da gelebiliyorlar. Adamlar Avrupa Birliği için, gerçi İngiltere öyle değildi, doğru çıkmışlardı Brexit muhabbetleri. Yani en azından çok zorlamıyor yani. Anladınız mı mesela? Adam Fransa'dan diyor ki ben WWE izleyeceğim diyor. Pay-per-view geliyor diyor. Alıyor aylar öncesinden biletini, uçağa atlıyor, gidiyor, izliyor yani. Şeydi, çok aşırı zor bir şey değil bu yani. Hatta bizde bile bak çok samimiyim. Bir tane Türk formalı şey vardı, arkadaş vardı zaten biliyorsunuz. Belki o oralarda yaşıyordur bilmiyorum da. Yani durumu iyi olan için çok da zor değil yani Amerika'ya gitmektense buradan atlayıp ne bileyim 3 saat New York, şey New York'tan çıktı, <laughs> İngiltere'ye gidip bunları falan yapmak ya da belki de başka yerde yapacaklar ilerleyen zamanda, bilmiyoruz. İşte sonuç olarak Triple H bayağı memnun kalmış bundan. Bu çok güzel bir haber. Neden güzel bir haber? Çünkü üstteki yazdığı yazıya bakarsanız "The next question is." Sıradaki soru. Where should we go next? Sırada nereye gitmemiz lazım? Nereye gitmeliyiz? Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? WWE o kadar memnun kalmış ki Avrupa'da devam edecek. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Güreş sevenler için. Daha erken saatte yine bir Premium Live Event izleme şansına erişeceksiniz. Ve ben olsam WWE yerinde bu kadar büyük bir başarı varken, Avrupa'daki seyirci kitlesini, onlara reaksiyonunu görmüşken bunu daha da arttırırım. Yani şimdi bu her zaman devam edecek bir şeydir. Bir kere yaptılar. Ama ben olsam mesela yılda ikiye falan çıkarabilirim. Zaten 14 pay-per-view yapıyorsun mesela. İki tanesini yap. İki tane Arabistan'da yap. Bak ki Arabistan'dakilerden daha şey bu arada. Yani highest rated international premium live event in WWE history diyor. Hani şey dışında şu fan reaction. Araplarınki dışında da diyor en çok ilgi gören. Bu gayet doğal yani. Araplar öyle tamam belli başlı izleyenleri falan vardı. Orada daha çok para var diye ama burada tutku var abi. İşte burada tutku var. Bunu her yerde göremezsin. Amerika seyircisi bile izlerken böyle olmuyor. Ben izlerken şaşırmıştım mesela. Çünkü Amerika seyircisi elbette eline telefonu alıyordur. Onu çekeceğim, bunu çekeceğim falan filan. İşte şehrine belki bir daha gelmeyecek. Bir yıl sonra, 2 yıl sonra gelecek, 3 yıl sonra gelecek. Hep böyle onu böyle yaşamak isterler ki bir daha da çekeyim böyle anı olsun falan. Ha, tamam olabilir bu kendi fikirler ama Avrupa seyircisi gerçekten bak izleyin tekrardan Clash at the Castle'ı. Böyle sürekli ellerine telefon almıyorlar. Anı yaşıyorlar. Anı yaşıyorlar. İlla dur çekeyim bilmem ne falan. Çekiyor bilmem ne yapıyor tamam. Bırakıyor sonra anı yaşıyor. Heyecanlı yaşıyor falan. Bunu da gördü WWE ve maddi olarak da çok memnun kalmışlar. İzlenme olarak inanılmaz bir noktaya gelmiş. O zaman Triple H'cim sen de yazdığın üzere The next question is where should we go next? Sıradaki soru bir sonraki sefer nereye gideceğiz? Buradan güzel bir Wembley istiyorum ben mesela İngiltere'de. Wembley'de böyle bangır bangır bir Summerslam belki düşünsenize yine. Olabilir ama yorumlara bir baktım insanlar şey istiyor bu arada. WrestleMania ve Royal Rumble istiyorlar Avrupa seyircisi. Bence bu hep yapılacak bir şey değil zaten. Yılda bir kere oluyor WrestleMania'da, Royal Rumble'da. Niye bir tanesini yapmıyorsunuz mesela, değil mi? Ha, şu an olmaz ama şu an artık yani WrestleMania zaten olmaz. O WrestleMania anca işte 4 yıl 5 yıl sonra falan filan ama bir Summerslam. Şimdi Rumble diyeceğim. Ocak ayında İngiltere çok hayvan gibi yağmur falan yağacak. <laughs> O yüzden bir Summerslam sanki olur gibi be. Vallahi olsun. Çok keyif alırım yani bu olursa. Öyle yani. Önümüzdeki yıllarda arkadaşlar Avrupa'da belli ki şovlar izleyeceğiz ve bunlar güzel böyle premium live event, hani sadece haftalık show da yapabilirler gibi geliyor bana tekrardan. Raw'dır, Smackdown'dır falan ki hani İngiltere'de yapılıyordu zaten. Başka şeylerde bile yaptılar bu arada biliyorsunuz. Ben olsam bunların sayısını bir tık artırırım. Premium Live Event'te yılda bana kalsa hani illa bir tane yapın. İkiyi de yapın ama. İki de Arap Show olsa en azından ben 4 kere insancıl saatte pay-per-view izlerim. Burada içerik üretmeye devam edersem de yayın açarım zaten. Çok güzel olur ya. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti bu haber. Sizin nasıl? Bence bütün fikrinizi yazın aşağı. Tekrardan sizlere başarılar dileyim. Eğitim öğretim yılımız başladı. Öğrenci olan arkadaşlar, olmayanlar hepinize hayatta başarılar ya. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bay bay.